Bugün e, sevgili Olgun Aydoğdu'yla birlikte, Aydoğdu'yla birlikteyiz. E, kendisi e, ünlü bir yazar. Zaten tanıyorsunuz kendisini. Çok sayıda kitabı var. Yeni kitabı da yolda. Birazdan soracağız kendisine. Ama tabii ki asıl gündemi soracağız. Çünkü gündemde meydana gelen bu son terör örgütü ve on, pardon terör saldırısı ve daha önce meydana gelen Türkiye üzerindeki bir takım oyunların biz tarihteki uzantılarını da sevgili Olgun hocamızdan dinleyeceğiz. Çünkü bu bugüne mahsus bir şey değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin hedef olması kaç yüzyıl, belki de kaç bin yıl önceye dayanıyor. Bunların hepsini Olgun hocamızdan dinleyeceğiz. Olgun hocam hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Haluk abi.
Sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
Çok teşekkür ediyorum. Ülke iyi olursa biz de iyi oluyoruz. Ülke iyi olmazsa, böyle sıkıntılar olursa biz de o sıkıntıları çekiyoruz ne yazık ki.
Evet.
İşte e, kayıplarımız var, can kayıplarımız var, e, yaralılarımız var. Yani e, affedilir gibi değil. Bunların arkasında belli ülkeler var. Artık biliyoruz bunların hangi ülkeler olduğunu. Başta Amerika olmak üzere. Ne yazık ki böyle bir saldırı altındayız. E, o işte lanet terör örgütü adı altında bu ülkeye saldırılar bitmiyor. Ee, insanlarımız katledilmeye devam ediyor. Hocam şimdi biz e, tabii ki son olayları zaten herkes biliyor, konuştuk. Fakat şöyle diyeceğim. Bu ülkelerin, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın ya da Avrupa ülkelerinin, öyle diyelim, Türkiye sevdasının altında yatan başka bir neden var mı? Yani bunun tarihte başka bir altında yatan neden var mı? Tarihte gizli bir nedeni var mı? Ben sana değişik bir soruyla başlayayım. Yani her şey bugüne mi mahsus? Birdenbire bugün jeopolitik nedenden mi bu duruma geldik?
E, Haluk abi, e, öncelikle şunu söyleyeyim. E, bu teröristin bileğinde Davut Yıldızı e, dövmesi çıkmış.
Evet, çıktı.
Haber, haberleri bugün okudum. Yani doğrudur yanlıştır bilmiyorum ama
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
şimdi e, neye işaret eder bunlar? Baktığımız zaman Türkiye'nin hem bulunduğu konum, madenleri, yani jeopolitik yapısı, denizleri, tarihi, kültürü, bugün e, hatta işte Göbekli Tepe'ye kadar, en eski tarihine kadar e, olan bir Türkiye bir cennet ve bir hazine. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Doğduğum, büyüdüğüm bir ev var, baba yadigarı. Ve orada çok emeklerin geçmiş, orada mücadeleler etmişsin vesaire. Sonra birisi gelmiş senin evini evinden e, çıkartıyor.
Evet.
Sen de o evi bir şekilde almak istiyorsun. Avrupa Türkiye'ye böyle bakıyor.
Burası bizim yurdumuzdu. Ee, çok eski tarihimizin kökenlerimiz buradaydı ve biz bu toprakları geri istiyoruz. Açık ve net.
Evet.
Buna neye dayanarak söylüyorlar? Ee, öncelikle tabii kendi bulundukları yerlerde sanki onların topraklarıydı vesaireydi. Ee, bu sebeple oraları istila etmişlerdi. Hayır değil. Bu toprakları Atatürk gayet güzel onlardan temizledi. Ve temizledikten sonra, gittikten sonra bunlar tekrar bu toprakları geri istiyorlar.
Evet.
Ondan önce bu topraklara sahip olan, hatta onların bulunduğu yerlere sahip olan Osmanlı Devleti var.
Evet.
Öncesinde, değil mi? Baktığın zaman günümüzde şu anda yabancılar, e, yanlış hatırlamıyorsam altmış üç bine yakın e, haberlere baktım. Tekrar bakayım e, seninle e, görüşmeden evvel. altmış üç bin dokuz yüz seksen altı yabancı Türkiye'de altı bin üç yüz yedi arsa almış.
Çok ilginç. Enteresan.
iki bin on dokuzun e, yılında ki rapor bu. Son şeylerden sonra da değil bak.
Evet.
Alınan e, arsa sayısı bu. altmış bir bin on beş konutta satın alınmış Türkiye'de. Ve şu anki konut fiyatlarına baktığın zaman artık e, orta gelirli ve altında olan kişilerin herhangi bir şekilde Türkiye'den doğru düzgün ev alması mümkün değil.
Evet. Mümkün değil.
Hele böyle arsa alıp da üzerine ev yapmaları da hiç mümkün değil. Ama bu, bu dolar kurları yüzünden e, yabancılara son derece ucuz gelen bu topraklarımız ve arsalarımız, e, dairelerimiz ve bunların önünde bir herhangi bir engel olmadığı için maalesef e, yabancılara ciddi anlamda satılıyor.
Hayal artık. Evet.
Sadece bunda kalmıyor. Bu e, resmi olarak bir devletin toprağını, arsasını almak. Bunda hiçbir şey yok.
Evet.
Resmi olarak her şey kayıtları uygun da ama giden bizim toprağımız. Bakın e, bunun çok daha eskilerden kaynaklanan ve günümüze kadar gelmiş olan belli bir e, altyapı sayesinde bunlar oluşturuluyor.
Evet.
Hristiyanlar mesela Yahudiler ile Hristiyanlar arasında çekişme vardır.
Evet.
E, işte ama ikisinin de ortak noktası vardır. Mesela Yahudilere göre e, ya da İsrail'e göre vaat edilmiş topraklar burasıdır ve Kudüs burada kurulacaktır bu vaat edilmiş toprakta ve İsa Mesih geri gelecektir. Bu alanlar Fırat Dicle arasından Mezopotamya'ya kadar giden bir bölgedir.
Evet.
Ve bizim Anadolu topraklarımızdadır. Bu sefer Hristiyanlara bakıyorsunuz. Onlar da Mesih'in gelme e, beklentisi de sahip. İkisi de o ortak noktada e, ortak noktaları bu.
Ortak noktalar, evet.
E, baktığınız zaman bu sefer Hristiyanların hacı olduğu yerde e, Anadolu topraklarıdır. İncil'in de geçen e, Yuhanna'nın İncil'inde Vahiy bölümünde yedi kilise Anadolu topraklarındadır.
Tabii ki. Tabii ki.
Ve bu topraklar onlar için son derece değerlidir. Manevi yerlerdir. Nasıl Müslümanlar için Kudüs değerliyse onlar için de bu topraklar değerli.
Evet.
Bugün Yunanistan'ın e, adalarını istemesi ve oraya e, Amerika ile ortak e, üsler kurmalarının e, temelinde bu da yatıyor olabilir. Çünkü olduğu gibi Ege, e, Yunanlar kendi tarihimiz ya da daha doğrusu Hristiyanlar bizim doğduğumuz topraklar burası diyor.
Evet.
İncil topraklarda yazıldı. Meryem Ana burada. Mezarı burada. Ee, işte Havarilerin, Yuhanna'nın mezarı burada. Ve haliyle bu topraklarda her zaman gözleri var. Ee, ortak çıkarları, mesela Hristiyanlar Yahudileri destekliyorlar. Ee, neden destekliyorlar ya da bu topraklarda gözü olanları destekliyorlar diyelim. E, çünkü beklentileri aynı. Biz mesela Avrupa Birliği'ne gireceğiz diyoruz, değil mi? E bakıyorsun Avrupa Birliği'nde bir tane Müslüman ülke var mı ya da başka dine benimsemiş bir ülke var mı?
Evet. Yok. Yok. Orası bir Hristiyan birliği hocam.
On, o bakın dikkat et, on iki tane bayraklarında on iki tane yıldız var.
Evet.
on iki yıldız neyi simgeliyor? Hristiyan Birliği'ni simgeliyor. İsa'nın havarilerini, on iki havarisini simgeliyor.
Çok önemli bir tespit hocam bu. Devam edin.
Ee, bu bizim oraya girmemiz zaten hayal.
Evet, anladım.
Fakat öyle bir şey ki bu ülkeyi ele geçirmek, bu toprakları ele geçirmek ve bunun arkasındaki planları e, okumak o kadar zor bir şey değil. Dengede tutalım. Sana bir soru sorayım. Rusya ile Amerika arasında bildiğin bir savaş var mı?
Ya e, böyle bir savaşın olmadığı yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ne oluyor? E, e, Türkiye'de gizlice istihbaratın Ankara'da Kale adı verilen yerde görüştükleri ortaya çıktı. E, dün itibariyle gizli gizli istihbarat örgütlerinin konuştukları ortaya çıktı. Yani bir bölüşüm savaşı var. Bu adı savaş ama aslında el altından dünya yeniden paylaşılıyor. Bu gerçeği görmemiz gerekiyor.
Şimdi, şimdi ben benim hatırladığım tarihte Amerika ile Rusya arasında bir savaş çıkmamış.
Dünya yeniden paylaşılıyor.
Birbirlerine en büyük düşman ikisi, ikisi ama hiç savaşmamışlar.
O da hocam.
Fakat e, birbirlerinin desteklediği bir e, destek verdikleri e, ülkeler birbirine girmiş.
Vekalet savaşları.
Vekalet savaşları ve birbirine kırdırmışlar. Ve bunlar e, kime zarar vermiş?
Evet.
O savaşanlara zarar vermiş. Kimler karlı çıkmış? Her iki tarafta karlı çıkmış. Bakın e, bunlar Hristiyan e, e, menşeli ülkeler.
Evet. Ortodoks ve e, Katolik Protestan. Evet.
Menşeli e, benimsemiş ülkeler. Haliyle bizlerle ilgili e, Anadolu topraklarıyla ilgili hepsinin gözü var. Kimi Büyük Ortadoğu Projesi, Kudüs'ü kurmak istiyor, kimi Mesih'i getirmek istiyor, kimi o bölgeyi almak istiyor. E, bugün Babil gitti. Babil neredeydi? İran'daydı. Şey, Irak'taydı.
Irak.
Irak'taydı. Irak gitti. E, Kudüs uğraşılıyor. Bakıldığı zaman aslında hiç din savaşları değilmiş gibi gözükse de bunun e, arkasında baktığımız zaman ezoterizm son derece önemli bir yer kaplıyor.
Temelinde.
E, verilen mesajlarda e, bu ezoterik mesajları seninle de yaptık o programları, televizyonlarda da yaptık.
Evet.
E, bu mesajları görüyoruz. Yani nasıl oluyor? Yani şöyle diyeyim. Benim Büyük Sırlar kitabında yazdım. Ee, ki pandemi döneminin tam bitimin başlangıcında benim kitabım bitmişti. on sene önce bu pandeminin çıkacağı e, verilmiş, söylenmişti. O belgelere ulaştık, verdik. Hatta orada belgelerden bir tanesinde diyordu ki bunun içerisinden Çin en sıkı tedbirleri alacak ve ilk başta o pandemiyi yok edecek.
Evet.
Virüsü yok edecek kendi ülkesinde diyordu. İnanılmaz sıkı tedbirler alacak. Bu günümüzden on beş sene önce yazılmıştı ve bazı şeyler söyleniyor.
Bu e, komplo teorisiymiş gibi düşünülüyor.
Evet.
Sonra bunlar uygulanıyor. Bir şekilde.
Hocam zaten öyle öyle düşünülmesi isteniyor. Öyle isteniyor ki e, insanlar hani bir zihinsel anlamda direnç geliştirmesin, tabii ki bir isyan dalgası yayılmasın. Fakat hocam çok ilginç bir olay var. Siz İzmir'deydiniz geçtiğimiz günlerde yanılmıyorsam.
Evet.
E, fakat oradan bir bu hani konumuz şey ya sonuçta bu ezoterik yapılar ya, oradan bir Bill Gates isimli bir vatandaş geçmiş.
Evet.
Yani bu Türkiye'de gündem olmadı. Çok ilginç. Bak Türkiye'nin haberlerine düşmedi ama oradaki yerel halk size anlattığına göre Bill Gates'in yatı iki kere üç kere oralarda dolaşıp geçmiş. Bu nedir hocam?
Zaten
Yedi kiliseyle bağlantılı mı bu iş?
şimdi e, şöyle, orada gece yürüdüğünü iki kez görmüşler. Bu yerel halkın söylediği bir şey, evet.
Gece.
Ama e, ne kadar doğrudur, ne kadar e, yalandır onu bilemiyorum ama e, zaten e, şöyle diyeyim, Ege kıyılarında Bill Gates yatıyla geliyor sürekli. Ve onların e, inancındaki e, bölge e, bu kiliselerin olduğu yerler. Ve hatta Gates'in e, kullanmış olduğu semboller de hep e, İncil'dendi ve bunu vermiştik. E, o bölgeleri istiyorlar. Ön, özellikle şöyle bir bilgi var orada, bu yerel halkın söylediği. O topraklar e, alüvyon olarak oldukça zengin yerler olduğu söyleniyor.
Evet. Hı hı.
Ve e, net olmamakla birlikte söylenti ve oralardan ciddi arsalar, arazileri satın alındığı söyleniyor.
Evet.
Bunu bilemiyoruz. Ne derece doğrudur, e, ne derece yanlıştır ama iki bin on dokuzda altı bin üç yüz yedi arsa bu ülkede gittiyse, ki bir arsa kaç e, dönümde oluşuyor onu bilmiyoruz metrekare olarak.
Evet.
E, bu e, üç sene öncesinin rakamı, şimdi bu iki, üçe dörde katlamış da olabilir. Ve e, bugün, bugün, bugün
Ee, hocam şöyle bir şey var, sözünü unutma. Bill Gates'in beş yüz bin dönüm civarında, beş yüz bin dönüm, bak beş yüz bin dönüm civarında, hani kendi adına az miktarda ama bir iş adamının üstüne çok miktarda bu alım yaptığı söyleniyor. Ee, söz sizde. Yani şimdi bu adam burada bir ezoterik e, ne diyelim geçmişi canlandırmak amacıyla mı ya da Tanrı'yı kıyamete zorlamak amacıyla mı burada, yoksa dünya batacak, Adam zaten bunun uzmanı. Çünkü dünyayı batıran isimlerden biri, baş sorumlusu. Ee, şey mi yapmaya çalışıyor? Orada kendine bir tarım alanı mı kurmaya çalışıyor? Senin bir fikrin var mı? Yani yaşam alanı mı kurmaya çalışıyorlar? Toprakları alarak.
Yani kele, kelepir kemburları alayım diyordur belki. E, kendi paralarına göre.
Sonra?
E, çünkü onların parasına göre bizim arsalar bedava gidiyor.
Doğrudur.
Bu haliyle e, alır yani adam. Parası var, alır.
Başka bir amacı yok mudur diyorsun?
Bu başka bir amacı olmaz olur mu? Yani tarıma öncelik vermek isteyen ya da e, şimdi onların mesajlarına göre bakıldığında kıtlığa doğru gidilecek bir dünya var.
Doğru. Doğru.
E, ve şu ana kadar e, pandemi dediler, oldu. E, kıtlık dediler, oldu. İklim diyorlar, olmaya başladı.
Olmaya başladı. Tabii.
E, aşı bunların elinde. Yani dünyada kaç tane e, yani hem aşının hem e, maden şirketlerinin baktığın zaman on tane aileyi geçmiyor güçlü olarak tuttuğu.
Evet. Doğrudur. Doğru.
Şimdi bunlar e, zaten Türkiye'den ne kadar maden sahası kapattıkları belli. Araştırılırsa bunlar görülür. Bizim ülkemiz önce yani bir kurşun atmadan bu adamlar paralarıyla gelip bu ülkeden e, yerleri, al, yerleri alıyorlar.
Toprak alıyorlar.
Öncelikle bu. Daha sonra e, hedefleri vardır, ezoterik düşünceleri vardır. Bu toprakları ele geçirmek istiyorlardır. Başta İstanbul olmak üzere, Ayasofya da var çünkü orada.
Evet, maalesef.
Son emanetlerin bulunduğu yerde İstanbul diye biliniyor. Ve haliyle orayı da istiyorlar. Yani bugün İstanbul ve Ege e, kesinlikle Hristiyanların göz bebeği olan yerlerdir.
Göz Evet.
E, buraları illaki almak istiyorlar. İşte geldikleri gibi gittiler ama giderken de onlar şöyle demişler: biz bir yüz yıl sonra geri döneceğiz de demişler. E, böyle bir bilgi de var. E, şimdi yüz yıl sonra döneceklerse bizim yüz yılımız önümüzdeki sene doluyor ve o dönemde de tam da seçim zamanı.
Evet.
Çok ilginç e, ve hayretle bekliyorum nasıl bir e, sonuç çıkacağını, nasıl e, ülkemizi savunacağımızı, e, birlik ve beraberliği nasıl oluşturacağımızı son derece merak ediyorum. Yani bu vatan topraklarında yaşayan bizler e, geçmiş tarihte nasıl savunulduğunu biliyoruz. Ama savunmamız gereken, kimlere karşı nasıl savunmamız gereken e, noktada inan hepimizde e, Kimi zaman şaşkınlık içerisinde e, görüyoruz. Bir taraftan e, sağı, bir taraftan solu e, bakıyoruz, kavgaları görüyoruz. Ya diyoruz bu vatan <laughs> millet e, önce burası olması gerekir. Bunun içinde birlik ve beraberlik olması gerekir. Ama bu topraklar öyle ya da böyle e, işgal edilmek için dört gözle e, dış güçlerin e, beklediği bir yer burası.
Ya hocam tabii ki ben bunların hepsi e, maalesef acı gerçekler e, ama şöyle de bir durum var. Hani Türkiye'nin de biz yüzüncü yılı doluyor. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin. E, galiba önümüzdeki yıllar, önümüzdeki yıllar çok daha değişik şeylere tanık olacağız. Savaşlar maalesef kapıda, öyle görünüyor. Ee, tabii ki bir acı durum daha var. Ee, senin biraz önce söz ettiğin dünya adım adım kıtlığa gidiyor hocam. Bak şu ana kadar Anadolu'dan da örnek verelim. Çok net olarak yani İstanbul'dan başlayalım Anadolu'ya. Senin bulunduğun ile kadar yağmur yok. Eğer bu yağmursuzluk iki üç ay daha devam ederse inanılmaz bir sıkıntı olur bu ülkede. Yani suların kesilmesinden geç üretimin yapılamasına kadar ki dünyada da aynı sorun var şu anda ama e, hani bir anda kar yağmur bastırır bir şeyler olur da adım adım dünya eksilerek gıda konusunda çok büyük sıkıntıya gidiyor. Bu da onların, o küreselcilerin, daha doğrusu işte evangelistlerin diyelim, hani bekledikleri o felakete bir adım daha atmak olacak. Kıtlık. Senin söylemiş olduğun gibi. Ben Bill Gates'in bu kıtlığı bildiği için senin sözün ettiğin verimli toprakları alıp orada hem üretim hem de zamanı geldiğinde kendi Amerikalı müritlerine ya da ortaklarını bir şekilde oraya yerleştireceğini de düşünüyorum. Yani onun kendi malı, oraya istediği kadar ev yapar, örnek veriyorum, ya da yerleşim yeri kurar, bir tatil köyü kurar, çağırır adamlarını. Kimse bir şey diyemez.
Şimdi e, öyle yerler var ki Haluk abi, e, özellikle Ege'de e, gittiğin zaman özel mülkiyettir girilmez, özel mülkiyettir girilmez.
Evet. Ve devasa yerler değil mi hocam?
Birçok devasa yerler var. E, bugün e, ne olduğunu detaylarıyla açıkçası bilmiyoruz ama tahmin ediyoruz. Türkiye'den satın alınan topraklara baktığımızda ve geçmiş tarihten bugüne kadar e, Türkiye üzerinde oynanan oyunlara baktığımızda e, Türkiye'nin iyi olmasını kimse istemiyor.
Evet. Doğrudur hocam.
Sadece arada derede kalsın.
İstemiyor.
E, bir taraftan Rusya, Rusya olmazsa Avrupa, e, bir oraya bir buraya savrulur bir durumdaydı. Ve bu noktadan e, mutlaka kurtulmak gerekiyor. Bunun için de halkın devletiyle bir olması ve bu ülkeyi koruma altına alması gerekiyor.
Doğru. Sana katılıyorum hocam.
Özellikle
Tamamen katılıyorum. Bu arada son otuz saniyemiz, bağlayalım.
evet Haluk abi, teşekkür ederim. otuz dakikada bu kadar anlattık.
Çok teşekkürler.
Ee, davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ee, hocam ben teşekkür ederim. Değerli zamanını ayırdın. Senin çok yoğun olduğunu biliyorum. Ee, çok çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Sevgiler.